Evet arkadaşlar, merhaba, bugün sizlerle Rocket League oynuyorduk. Ama ben kayıtta değildim ve efsane bir gol oldu. İzleyin lütfen. Şöyle ben bir saniye. Bakın. Şimdi arkadaşlar, burada top sekiyor gördüğünüz gibi. Bakın, ben havaya kalkıyorum ve birden ikili Team Ground Pinch oluyor bakın. Bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradan bir izleyelim. Bakın. Şimdi burada topla gidiyoruz. Bakın. Şimdi bakın. Bakın. Şimdi arkadaşlar burada Team Ground Pinch. Gördüğünüz gibi burada top gidiyor. Giderken ben adam vuruyor ve ben havaya kalkıyorum. Ve ikili ground pinch oluyor ve tam tamına 86 kilometre ile gidiyor. 86 hızla gidiyor ve arkadaşlar bu gol yani çok yapmak istediğim bir goldü ve bugüne nasipmiş. Arkadaşlar bugüne nasipmiş. Yani buna bir şey diyemem arkadaşlar. Yani dedim bunu kayıt almam lazım ama yani ya böyle bir olayın yaşanacağını hiç bilmiyordum. Bak geliyor. Ben tam giderken görüyorsunuz Team Ground Pike ve gol kimin ben bilmiyorum. Bak şurada yavaş çekimi alalım. Bakın. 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 Top vuruluyor be. Şu an benim kameramı alalım.
Şöyle. Evet. Top geliyor arkadaşlar. Ben burada gidiyorum. Şu benim şu sinek. Oradan zıplıyorum. Bu değil, pardon. Şurada oluyor bakın. Burada gidiyorum. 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 Şu an böyle gidiyormuş gibi gözüküyor ama aslında yavaş çekim. Adam dokunuyor. Asıl olay burada başlıyor şimdi. Bu bir denk getirme arkadaşlar. Ben boostuma basıyorum. Hiç beklemediğim anda bu şey çıkıyor. Bakın. Bakın. Burada pardon. Orayı çok yavaş yapmak istiyorum. Bakın. Bakın. Top geliyor. Ve ben boost'umu basıyorum. Tam burada arkadaşlar bakın. Şuradan istedim. Bakın. Tam giderken gol bana yazılıyor da. Çarpışırken birden beraber topa vuruyoruz. Bakın şurada adama normalde bakın adama çarpıp bana çarpıyor ve burada arkadaşlar ben oh my gosh diyorum ve adam what the f diyor. Yani o da adam da şaşırıyor. Sonra adam böyle, ben böyleyim. Çok güzel. Top gidiyor. 86 kilometreyle gidiyor bu arada. Aa, bir saniye arkadaşlar. 200 kilometreyle yapıyoruz. Bakın. Şu an göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi. Mesela bu olmadı.
Bir saniye. Ne oldu? Bakın. Tam burada. Bakın. Tam burada vuruyoruz. Ve arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse ben Grand Pike deneyeceğim. Eğer arkadaşlar bu videoya tam tamına 2 hafta içerisinde, 2 hafta içerisinde bu videodan sonra bir video daha gelecek. Eğer iki videonun like sayısının toplamı bir haftada şeye ulaşırsa, toplam 13 like ulaşırsa toplam ben Grand Pike deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Grand Pike. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bir saniye arkadaşlar. Bay bay yapamadım. Hoşçakalın. Bay bay.